Aa.
Ya şimdi döverim.
Oynayamıyor.
Ya ver şunu.
Yakala onu. Yakala. Ne yapıyorsun oğlum? Red Ball mu oynuyorsun?
Ya döverim seni.
Ana. Oğlum ne yapıyorsun?
Hayır, hayır.
Aa oğlum. Red Ball'la oynar mısın? Aa sen niye kızdın? Ay geçemiyor musun? Ana. Ne oluyor ya? Yiğit ne oldu?
Önce suya düşürmek.
Öldü. Yok aa.
Önce
Hüsnü amca senin yüzünden öldü. Ne oldu?
öyle.
Hakkın bitti mi?
Hı hı. Sileyim. Başka oyuna geçiyoruz.
Şimdi ne oynuyorsun?
Bu.
Ne onun adı? Subway Surfers.
Hı hı.
Bak bakalım bana.
Burada kaykaylar çok var biliyor musun? Kaykay seçiliyor buralarda.
He. Tamam. Hadi bakalım oynayalım.
Bak burada ne var? Gördün mü?
Tamam. Seç bakalım hangisi karakterle oynayacağız?
Olur.
Tamam.
Bunlar da var.
Aa, Subway Surfers oynayabiliyor musun sen?
Hı hı.
Hadi bakalım. Hangi karakterle ilerliyoruz? Evet. Arkadaşlar Subway Surfers oynuyoruz biz. Seç bakalım karakterini.
Ninja.
Seç bakalım.
Ninja. Ya.
Aa, Hüsnü amca sen de yanlışlıkla yapıyorsun herhalde.
Ya. Ya döverim seni.
Aa.
Ben de onu bak.
Hüsnü amcan oynuyor oğlum. Sen oynayamıyorsun.
Yavaş tutacağım.
Başlatamadın sen. Ana. Ne yapıyor? Aha yakalandı. Oynayamıyor. Sen oyna bakayım.
Ya, al.
Ama Hüsnü amcası sen.
Çocuk var.
Dur. Hadi bakalım. İlerle. Aa.
Ya şimdi döverim.
Oynayamıyor.
Ya ver şunu.
Yakala onu. Yakala, oyunu oynatmıyor seni. Çabuk Subway Surfers'ı oyna. Ne yapıyorsun sen? Bize Subway Surfers oynatmıyorsun. Git çabuk yakala onu. Çabuk yakala Yiğit. Çabuk yakala. Subway Surfers'ı oynatmıyorsun Hüsnü amcası. Tamam tamam. Tamam ellemiyor seni. Tamam gel. Gel gel. <laughs> Tamam gel. <laughs> Tamam hadi seni üzmeyeceğiz. Bay bay yap bakalım.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.